Aha. Burada da BİM var. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, böyle yazlık yerlerde, e, daha lüks yerlerde marketler aynı fiyat değil yani. Acayip pahalı. Bir de diyorlar ki yok efendim her yerde aynı fiyattır. Markette de ayrım yok. Nasıl yok lan? Bugün yüz bire bir girdik. Dedim bu ne? Şaştım kaldım yani. Aynı değil.
Erhan ablanın kız kardeşi öldü ya, o kancaları bunların.
Hmm, insanlar hep yazlıkta, dışarılarda, sokaklarda. Yarın da buradayız. Nasipse Ahmet da bizim kırmızı. Yarın da buradayız. Akşama dönüyoruz. Kırmızı Ahmet.
Yarın, yarın akşam Akyazı'ya gidiyoruz.
Siz Akyazı'ya gidiyorsunuz. Biz dönüyoruz. Yavaş. Ahmet. Annenler gelsin. Şöyle çekelim buraları. Denize bak. Arkadaşlar eskiden böyle değildi ama şimdi denizin bu kenarları var ya. Küçük küçük böcekler, böcek, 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 böcek. Arkadaşlar ben şaşırdım. Bu kadar mı böcek olur ya?
Burada böcek var mıdır?
Önceden öyle değildi. Ne olduysa deniz böcek dolu duruyor.